Merhaba Suaslarım, mer- merhaba Suacıklarım. Bugün Kraliyet dizisi hakkında konuşacağım. Yani final olacak mı? Sezon bir, iki sürecek mi? Sezon üçe kadar, dörde kadar falan sürecek mi? Ee, aslında bu dizi e, dört sezonda olmayı planlıyorum. dört sezon yaptırmayı planlıyorum. Ama yani diğer kanalların dizilerine göre hiç tutmazsa bu diziyi devam ettirmeyeceğim. Yani rating sorunu olacak. Ama sonra yani böyle devam etmezse, sonra kanalıma bomba bir rating şey gelirse ben bu diziyi sonra yeniden başlatırım diyeceğim yani. Ee, bu dizi final olmayacak ama efsane ayrılık birinci bölümde yapılacak mı? Yani Birgül Hanım, yani başrollerden biri diziden çıkacak mı onu bilmiyorum. Ee, Birgül Hanım bence diziden çıkacak. Ama yani şimdi çok umutluyum ama kadın bayağı dizide oynuyor yani. O yüzden çok zorlamayalım bence. Diziden çıkaralım gibi bir fikrim var. Ama bilmiyorum yani. <laughs>